Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir kıymalı milföy böreği tarifi paylaşacağım. Kıymalı milföy böreği tarifi için kullandığım malzemeler üç yüz gram kıyma, bir demet maydanoz, iki adet küçük boy kuru soğan, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı çörek otu ve bir tatlı kaşığı susamı karıştırdım. iki adet yumurta sarısı, bir paket hazır milföy hamuru kullanacağım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz milföy böreği tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle sebzelerimi doğramakla başlıyorum. iki adet kuru soğanı, küçük boy kuru soğanı küp küp doğruyorum. Bir demet önceden temizlediğim, e, maydanozu da ince ince kıyıyorum. Küçük bir demet, hani büyük bir demet kullanmadım. Videoda gördüğünüz kadar. Maydanozumu da kıydıktan sonra orta ateşte açtığım ocağıma, ocağıma bir tavamı koyuyorum. Ve tavaya dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ hafif, e, kavrulduktan sonra üç yüz gram kadar kıymamı tavama ekliyorum. Kıymanın daha hızlı pişmesi için, e, kıymaları, e, eziyorum. Kıymaların rengi hafif değişip suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyorum. Kıymalar kavrulduktan sonra iki adet küçük boy küp küp doğradığım kuru soğanı rengi değişip pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Kıymalar da kavrulduktan sonra iç harcımın baharatlarını ekliyorum. Tuz, pul biber ve karabiberi ekleyip iyice karıştırıyorum. İç harcıma son olarak da ince ince kıydığım maydanozları da ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Maydanozları ekledikten sonra iç harcımız tamam.
Kullanacağım e, fırın tepsisini yağlıyorum. Siz dilerseniz yağlı e, kağıtta kullanabilirsiniz. Ben yağladım. Tavamızı da yağladıktan sonra iç harçlarımızı doldurma aşamasına geçebiliriz. on adet milföy böreği hamuru kullandım. Bunları ikiye böldüğümüzde de toplamda yirmi adet börek oluştu. Öncelikle böreğimi ortadan ikiye ayırıyorum ve ayırdığım hamuru içine iç harcımı yerleştirdikten sonra karşı köşesini diğer köşenin üzerine koyup böreklerimi sarıyorum. Hafif parmaklarımla e, şey yapıyorum sadece, batırıyorum sadece. Onun dışında herhangi bir işlem gerçekleştirmiyorum. Bütün böreklerimizin iç harcını doldurduk. İç harç neredeyse eksiksiz yeter, e, yeterli oldu. Böreklerimizi e, içini doldurduktan sonra iki adet e, yumurta sarısını bir fırça yardımıyla bütün böreklerin her yerine gelecek şekilde e, yumurta sarısına buluyorum. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra karıştırdığım çörek otu ve susamı da üzerine serpiştireceğim ve önceden hazırladığım iki yüz derecede hazırladığım fırına koyacağım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Önceden hazırladığım iki yüz derecelik fırında on dakika kadar böreklerim kaldı. Deneyen herkese afiyet olsun.